Hadi uyan.
Biraz da yatayım.
Sine oğlu açmamışsak kafalı bütün şatı uyandı bir tek sen uyanmadın lan.
Ee, gelmek istemem kardeşim.
Bak kahvaltıda tavuk döner var en sevdiğinden.
Döner mi dedin?
Oh yavaş.
Ee, ne yapacağım?
Gördüreyim abi ben kırmızı nekli olan yengeci bul. Onun kanını getir.
Delirdin mi sen?
Şimdi en iyisiydi bu konuya dökeceğim. Eğer yengeçi eline çat diye kaparsa hiç biraz iş etmeyeceksin.
Bak, Kartelek'le iletişim kuracağım. Sakın bir şey söyleme.
Tamam, hiçbir şey söylemem ben.
Alo.
Sen de kimsin? Benden ne istiyorsun?
Efendim ben Diyoluç. Sizi dondurmak istiyoruz.
He, sanki çok durduracağım da. Kim oradaki? Beni durduracağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Bakın ben ciddiyim.
Bunu siz istediniz.
Yer sallanıyor.
Sizin o lanet olası dünyanızı yok edeceğim.
Bunu niye yapıyorsunuz?
Gözüme hangi gezegen takılırsa onu yerim.
Çok acıktım.
Biraz dayan, birazdan oradayız.
Bak bir şey yapmaz değil mi?
Ha sen abi bir şey olmaz.
Evet yengeç diyecek, sadece senin alacağım bir şey yapmayacağım. <laughs> Wizard. Hani bu kolonya biraz çıkmayacaktı.
Galiba yanlış Konya'da tıkmışım.
Başlarım senin yanlış kolonyana.
Lan sanki bilerek döktüm at ağzına.
Hadi şişeyi getir, ben bunun kanını çıkarayım.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ha ha ha.